Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi bakalım günlük fal yorumu yapacağız. Hemen burada iki tane, biri uzun biri kısa iki tane yola gideceksin. Bak bir tane hemen yakında uzun bir yolun var. İnşallah yolun iyiliklere, güzelliklere çıksın. Birkaç damla gözyaşımız fırladı. Biraz sıkıntımız var. Evet, biraz sıkıntılı zamanlardan geçiyorsun. Birazcık böyle hani böyle etrafındaki insanlara karşı bilmediğin bir sebepten dolayı böyle biraz öfkeli olabilirsin. Yani böyle belki de kimseye tahammülün kalmadı artık. Yani böyle etrafında boş konuşan, saçma saçma laflar eden insanlara tahammülün yok. Kimseyi dinlemek, efendim gel gel. Kimseyi dinlemek, kimseyle birlikte olmak, bir araya gelmek istemiyorsun. Belki birazcık kendini bugünlerde eve kapatacak olabilirsin, çıkabilirsin. Gel. Evet, gel çıkabilirsin. Çık tabii. Çık yukarı. Ah yırttın beni Tarçın. Gel bakalım gel. Biraz tarçınımız iyileşti arkadaşlar. Evet hemen burada bir, hemen bak şimdiki zaman ya güzel bir yolumuz var. Güzel tertemiz bir yola gidilecek. Göstereyim mi size Tarçın Bey'i? <laughs> Bebeğim. İyileşti Allah'a şükür. Biraz iyi oldu ama aslında şuralarından kestiler şuralarını serum bağlamak için. Bir de şurasını inşallah iyileşecek. Evet, hemen buralarda temiz, aydınlık kapılarınız açılıyor. Birazcık dedikodu laflar, sözler bol. Kenan gibi bir isim çıkmış ama şimdi böyle Kenan isimli ya da Kaan, Kaan da olabilir, Kenan da olabilir bak. Bu isimlerde biriyseniz biraz arkanızdan laflar dönüyor. Arkanızdan konuşulan gizli saklı bir şeyler var. Ama bak hiç hiç merak etme. Bunların hepsi ortalara dökülüverecek. Merak etme. Gizli saklı bir şey yok. Şurada bir Ç harfi çıkmış. Şimdi bir iş görüşmesi yapmak için gidiyorsun Ç harfli bir yere. Bura nereyse artık büyük de bir yer galiba burası. Kalabalık çalışanlar falan da kalabalık gibi görünüyor. Buraya bir iş görüşmesi yapmaya gideceksin ve bak aydınlık inşallah olumlu olacak. Hemen böyle kısalı uzunlu bir sürü yolların var. Bir sürü kalabalık ortamlara gireceksin. Hep kapıların aydınlık açılıyor önünde. Şimdi burada bakar mısın? Şimdi burada bu sensin galiba bak. Kafanın üzerinde bir kuş var. Kafana resmen talih kuşu konmuş. Yani öyle bir iş fırsatı yakalayacaksın ki bu iş sana çok iyi gelecek. Hani böyle hem seni Biraz kalabalık bir yer ya. Hem ruhen seni çok rahatlatacak hem de maddi olarak hem de manevi olarak seni çok rahatlatacak, sana çok iyi gelecek bir yer. Bak 2 ya da 3 katlı bir bina. Burası, bu 3 katlı binada işe başlayacak olabilirsin hemen de yakın zamanda. Şurada bir 3 rakamı çıkmış. Demek ki 3. ay gibi olacak senin işin. Burada kocaman bir baykuş var. Bir konuyla ilgili baykuşu kötü falan zannetmeyin. Hiçbir hayvandan kötülük gelmez. <laughs> Gelirse insandan gelir. Evet, burada kocaman bir baykuş çıkmış. Yakın zamanda böyle bir konuyla ilgili, belki bu işle ilgili olabilir. O konuyla ilgili gerçekten böyle hani böyle bilgi almaya, bu yeni bilgileri kapmaya o kadar açıksın ki hemen bu neyse artık bu bilgileri öğreneceksin ve hatta sen bunların öğreticisi olacaksın. Çok da böyle <clears throat> yani kafanda zehir gibi. <laughs> Şimdi burada bir şeyler yazıyor ama onları bir okumaya çalışayım mı? Sibel gibi bir şey yazıyor sanki. Sibel gibi. Evet, Sibel gibi bir isim olabilir. Şurada bir bak, şurada bir bayan var. Bayanı görüyor musun? Bak kısa etek giymiş, topuklu, yüksek topuklu ayakkabılar giymiş, kısa etek giymiş. Biraz bakımlı, böyle süslü bakımlı birisi bu. Elinde de bir şey var. Böyle sanki sigara kullanıyor. Burada bir erkek var. Görüyor musun? Bak parmağını böyle kaldırmış. Buradaki bayanı üstünlük taslamaya çalışıyor. Ve buradaki iki kişi de bunlarla ilgili dedikodu yapıyorlar. Şimdi bunlar belki karı koca olabilir ya da bir çift olabilirler. Aralarında problem yaşanacak. Şimdi bunların yanında da bu sen misin acaba? Ya bu adamın sana üstünlük taslamaya çalıştığı kişi de sen olabilirsin ya da bu adam işte hani beyefendi arkadaşlarım da kendilerine göre alırlarsa ya da böyle bir olaya şahitlik yapacak da olabilirsiniz. Çünkü burada birisi var, bunları seyrediyor gibi ama buradaki insanlar da burada bunların dedikodularını yapıyorlar. Evet, burada sanki böyle aslan gibi kafası böyle aslan gibi bir şey çıkmış. Bak bu sen olabilirsin. Çok güçleneceğin çok güzel bir döneme giriyorsun. Etrafında laflar sözler zaten hiç bitmiyor. Şimdi bak dünkünde de dedim ya, sen yaparsın onlar konuşur, boş ver, sen yolunda güzelce ilerle. Hemen burada bir telefon bak. Birkaç kere şimdi var ya bu telefon konuşmalarını senin böyle inişli çıkışlı, tamam mı? Şimdi birisiyle sürekli uzakta olan birisi olabilir bu. Bununla sürekli telefon görüşmeleri yapıyorsunuz. Ama bu telefon görüşmelerinin bir tanesinde çok iyi, bir tanesinde biraz soğuk yapıyor, bir tanesinde böyle çok sıcak konuşuyor. Şimdi sen de bu kişinin tavırlarından bir şey anlamıyorsun. Hani böyle eğer bu senin ilişkin olduğu birisi ise, yani birlikte olduğun insansa ya uzaktaysa, yani bu seni seviyor mu? Senden uzaklaşıyor mu? Sen bunları bir türlü algılayamıyorsun. Çünkü adam resmen senin ayarlarınla oynuyor yani.
3 vakte kadar yine bir telefon görüşmesi var size. Burada bir sürü minik minik haberler, senin gideceğin böyle arkadaş grupların. Bu aralar biraz da sosyal gibi görünüyorsun ama bak kadınlara bir kere bir dikkat et. Kadınlardan gelecek tartışmalar, kavgalar olabilir. Ve böyle şöyle bir şey söyleyeyim. Resmen saç başa kavga eden kadınlar görebilirsin. Burada da çıkmış yani. Aman diyeyim, dikkat. Evet, hadi bakalım tabağımızı dökelim. Şimdi tabağımızı dökerken size de bir şey söyleyeceğim. Beni takip eden arkadaşlarım için asla söylemiyorum. Zaten biz burada bir aile gibi olduk. Hepinizi seviyorum biliyorsunuz. Ama şimdi bir tane geçen gün bir yorum okudum. Sildim ve engelledim. Şimdi bana yazmış ki, ben şimdi burada diyorum ya kanalıma abone olursanız falan filan. Sen de dilenci. Bunun dilencilikle ne alakası var? Şimdi ben anlamıyorum yani. Demin Burçlar kanalında da aynısını söyledim ama arkadaşlar şimdi ben de burada bir şeyler yapmaya çalışıyorum, öyle değil mi? Şimdi ben bu kanalı nasıl ilerleteceğim? Hiçbiriniz bana abone olmayın, beni izlemeyin mi diyeyim yani. Herkes diyor bunu, bir tek ben demiyorum. Ayrıca da 5 saat ben ilk videomu açtığım zaman 5 saat işte ben şöyle böyle özel bakım yapıyorum bilmem ne bilmem ne. Bunları ben zaten hiç söylemiyorum. Videomun sonunda söylüyorum yani. Sen dinlemek istemiyorsan dinleme. Ayrıca bir de şöyle işte fal bakmak günah, bilmiyor musunuz? Niye bakıyorsunuz? İşte şöyle böyle, izleme arkadaşım, izleme. Özgürlüğüm var. İzlememe özgürlüğüm var. Sonra bunlar bir de beni şikayet ediyorlar. Gidip gidip şikayet ediyorlar yani. Şikayet etme arkadaşım, izleme. Neyse. Hadi devam edelim. Bak şimdi burada birisi var, görüyor musun? Saçını at kuyruğu yapmış. Hemen onun yanında biri daha var. Sanki şimdi bu kişi gayet dik ve gururlu duruyor, tamam mı? Bu bir bayan ve burada bir erkek var. Bu erkek buna birazcık yanlışlar yapmış. Yanlış davranışlarda bulunmuş. Belki de bir sırrı vardı, gizlediği bir şeyler vardı. Bu bunun eşi olabilir. Onlar açığa çıkmış. Fakat bu bayan yönünü çevirmiş. Bu erkek biraz yalvarır gibi çıkmış. Şimdi burada temiz aydınlık kapılar açılıyor. Hanenin içinde biraz dedikodular ve hanenin içinde bir yoğunluk var. Şimdi bugünlerde gelenin gidenin artmış olabilir birazcık. Biraz fazla yoruluyorsun. Biraz o işte böyle hani gelen giden de çok ya, belki yatılı misafirin falan da var. Böyle biraz seni zorluyorlar. Hani böyle bir şeyin ucundan da <laughs> Ay neyse demeyin ben, boş ver. Bir şeyin ucundan da tutmazlar ya, onlar hep otururlar yani, isterler misafir ya, ister ki hep şey olsun yani, ona hizmet edilsin. Sen de yorulmuşsun, böyle bir bıkkınlık bir yorgunluk var üzerinde. Evet, biraz böyle hem fiziken yorgunsun hem kafa olarak yorgunsun. Çok da konuşuyorlar. Evet, hemen burada şurada bir görüyor musun? Sanki böyle birisinin şey büst gibi bak. Kafası bak boynuna kadar.
Bir sürü yolların var. Bak bu aralar bir seyahat planı yapabilirsin. Bu yollardan bir tanesinde çok güçleneceksin. Hanenin dışında uzak yerler. Hani böyle şehir dışı gibi bir yerler olabilir. Bak burada düğün gibi bir, görüyor musun? Dans edenler falan var. Bu düğün olabilir, nişan olabilir. Böyle bir kalabalığa gireceksin. Şimdi burada bir bayrak sallanıyor. Devlet kapısından beklediğin bir şey varsa, bir mahkemen olabilir, bir ataman olabilir ya da böyle boşanma davan var, oradan alacağın nafaka var. Onunla ilgili olabilir. Bir aydınlık, temiz haber. Biraz bir süredir uğraşıyormuşsun ama şu an inşallah tatlıya bağlanacak gibi görünüyor. Şunlar senin aydınlık aydınlık kapıların. Bir kutlama yapacaksın yakın zamanda. Bir şeylerden kurtulacaksın artık ve bunun için bir kutlama yapıyorsun. Yalnız çok laflar, sözler var ya.
Söz vermiştim bana.
Şimdi bak burada bir yükselme, bir konu iş olabilir bu iş konusuyla ilgili. İş yerinde bir yükselme, maaşında bir artış, belki böyle hani prim falan gibi olayların varsa o konulardan da, yani maddi açılardan biraz rahatlamaların olacak iş yeriyle ilgili parasal konularda. Burada bir anahtar çıkmış. Bir şey sahibi olmak istiyorsun. Bunun için de önümüzdeki günler çok şanslı senin için. Evet.
Yok yani kesin bir soru yok.
Birkaç kere kalabalık ortamlara gireceksin. Birkaç kere böyle yemekli falan bir yerlere gidecek olabilirsin önümüzdeki günlerde. Haydi bakalım.
Buz olsa sen canım bir için.
Evet, temiz bir yol. Bir şeyleri tamir etmeye çalışan biri var hanenin içinde. Çok büyük hatalar yapmış. Şu anda bu yaptığı büyük hataları tamir etmeye çalışıyor. Şu anda hani böyle çok da iyi davranıyor olabilir. Çok güzel davranışlar sergiliyor olabilir. Ama kalp bir kere kırıldıktan sonra artık eskisi gibi olamıyor arkadaşlar. O yüzden hata yapmadan ilerlemek en güzel. Evet, hepimiz insanız. Elbette ki hatalar yapacağız ama çok yıkıcı hatalar olmasın bunlar. Evet, hadi bakalım pandülle soru cevaplarımızı da yapalım. Hadi bakalım pandülle soru cevaplarımızı da yapalım. Evet, hadi bakalım. Şimdi önce bir soralım. Benimle çalışmaya hazır mısın? Evet. Şimdi Gülfidan demiş ki oturduğumuz evi biz mi satacağız yoksa dönüşüme mi vereceğiz? Eviniz dönüşüme girecek diyor. Büyük oğlumun biraz rahatsızlığı var. İyileşecek mi? Evet. Peki diyor ki ne zaman iyileşecek? Büyük oğlun rahatsızlığı ne zaman iyileşecek?
Fazla gezmem.
Yaz ayları gibi diyor. Peki demiş biz emekli olacağız mı eşim? Biz emekli olacağız mı demiş. Evet. Peki demiş ki eşim siteye yönetici olacak mı? Evet olacak diyor. Peki demiş biz oturduğumuz evi ne zaman satarız demiş. Ne zaman satacaklar?
Aynı 10.
Bak şimdi. Ağustos, Eylül gibi diyor. Evet şimdi Şengül Bulut demiş ki
Aynı 10.
kızımın göğsünde kist var. 3 aya 60 doktor iyi huylu mu? Kötü huylu mu? Hayır kötü değil diyor. İnşallah tabii ki doktorun dediği çok önemli. İnşallah da burada çıktığı gibi iyi huylu olsun. Ben Nedriye iş sahipleri beni kandırıyorlar mı demiş. Ne zaman hangi yani ben işe girebilecek miyim demiş herhalde. Peki demiş ki ne zaman hangi ayda beni çağıracaklar demiş. Bak direkt Mart'ı gösteriyor, görüyor musun? Direkt ben Mart'ı gösteriyor. Demek ki bu ay içinde. Elçinin işleri nasıl gidecek? Ne demek? Elçinin işleri iyi mi gidecek? Evet diyor. Aytencan demiş ki oğlum askeriyeye girebilecek mi? Evet diyor. Hadi inşallah. Ben kendi eşime ne? Ben kendi evime taşınacak mıyım? Evet. Peki demiş ben kendi evime ne zaman taşınacağım? Vallahi Mayıs Haziran gibi diyor. Elnare Hasenova demiş ki bir tanıdığım var. Ondan para istesem verir mi? Eyvah vermez diyor. Ben ilahe nafakam bu ay düzelecek mi? Evet dedi. Senu Berguliyeva bana evlat görünüyor mu demiş. İnşallah. İnşallah çok istiyorsanız inşallah Rabbim sizi evlat sahibi yapsın. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Artık ben öyle bir çileden çıktım arkadaşlar, kusura bakmayın. Bunları da hiç aslında söylemeyi sevmiyorum ama gerçekten beni çileden çıkarttılar. O oradan yazıyor ki fal bakmak günah, bilmiyor musun? Bir de Allah'tan, dinden, kitaptan bahsediyorsun. İşte fal bakıyorsun. Fal bakmak günah, bizim dinimizde var mı bilmem ne. Öteki geliyor işte dileniyorsunuz. Buradan diyorsunuz ki kanalıma abone olun bilmem ne bilmem ne. Gerçekten çıldırttılar beni sonunda. <laughs> Hiç aslında cevap vermiyorum. Direkt ben engelleyip siliyorum yorumlarını ama işte görüyor insan maalesef. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Seviyorum hepinizi. Hoşça kalın.